Kulak burun boğaz anabilim dalı olarak Yakın Doğu Üniversitesi'nin bugün 3. beyin omurilik sıvısı kaçağının ameliyatını da tamamladık. Dolayısıyla 3 olgu nedeniyle yeniden bunları gündeme getirdik. Beyin omurilik sıvısı beynin içinde bulunduğu bir sıvıdır ve buranın delinmesiyle herhangi bir şekilde travma, ameliyat sonrası delinmesi mümkündür ve bu beyin omurilik sıvısı burundan nezle tarzında saydam, şeffaf bir sıvı şeklinde akar ve birçok hastamız alerji diye doktor doktor dolaşır. Dolayısıyla özellikle üzerinde durmamız gereken konulardan birisi bu beyin omurilik sıvı kaçağının bir an önce tespit edilmesidir. Çünkü bunun birçok komplikasyonları mevcuttur. Örneğin beyin açık olduğu için en ufak bir mikrop menenjite sebep olacaktır. Bu bağlamda biz 2 yıl içerisinde Yakın Doğu Üniversitesi'nde 3 tane hastaya müdahale ettik. Bu işi biz ekip olarak yapıyoruz. Ben ve arkadaşlarım, yardımcı doçentim Eda Hanım, beyin cerrahisinden Hüsnü Bey'le beraber ve diğer ekip arkadaşlarımla bu ameliyatları gerçekleştiriyoruz. Günümüzde Yakın Doğu Üniversitesi'nde bu imkanların tümü mevcuttur ve bu ameliyatları hiç eksiksiz rahatlıkla yapabiliyoruz.
Evet, ameliyatlarımızı hocamızın dediği gibi rahatlıkla gerçekleştirebiliyoruz. Ameliyat sırasında yerini belirledikten sonra çeşitli greftlerle onarımını sağlayabiliyoruz. Bu aldığımız greft dediğimiz parçaları beyin omurilik sıvısının geldiği yere yama olarak koyuyoruz ve böylece kaçağı engellemiş oluyoruz.
Hastamız Zehra Ecersoy daha önce bir travma sonucu burnundan su gelmeye başlamış. Su geldiği zaman bunun bir alerji olduğunu düşünmüş hasta. Tüm doktorları gezdikten sonra bize gelmiş ve biz bunun beyin omurilik sıvısı olduğunu tespit ettik. Ve takriben 4 ay önce ameliyatını yaptık. Devamlı kontrolümüz altında, en ufak bir kaçak yok. Hastamız gayet iyi görünüyor.
Kaç ay oldu? 4 ay oldu aşağı yukarı.
Aşağı yukarı 4 ay.
O günden sonra burnunuzdan en ufak bir sıvı gelmedi, değil mi?
Yok. Vallahi çok memnunum hastaneden de doktorlarından da, yani onlar olmasalardı belki bugün yaşamazdım, Allah bilir yani. Daha kötü durumlara girebilirdim. Çok teşekkür ederim onlara. Hastanede de çok iyi bir bakım gördüm, yani memnunum. Çok teşekkür ederim ben de doktoruma.
Teşekkür ediyoruz.
Allah iyiliğini versin doktorumun. Vallahi kızım hayata döndürdü beni gerçekten.
Sağ olun Zehra Hanım. Biz Yakın Doğu Üniversitesi olarak sizlere hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Evet.
En ufak bir probleminiz olursa yine biz buradayız, bekliyoruz.